Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bir değişiklik olsun dedim. Kombimizi değiştirmeden, yenisini takmadan şu an eski bir kombimiz var. İmmergaz. Şöyle arkadaşlar. Eski kombimizi değiştireceğiz yeni Baymak'la. Şöyle bacası çıkıyor işte. Eski kombimizin montaj bağlantıları. Bunu söküp yerine şurada ocağımıza vana takacağız. Şu an geldik buraya. Videomuzu durduracağım. Bir de bittikten sonra çekeceğim. Görüşmek üzere arkadaşlar. Şu an eski kombimiz. Geldik. Şöyle sigortası işte, gaz vanası. Durduruyorum videomu. İş bitimizde bir de yeni kombimizden çekeceğiz. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Eski kombimizi söktük. Şöyle yeni kombimizin montajını yaptık arkadaşlar. Baymak Startec Premix kombimiz. Şöyle eski kombimizi İmmergaz gördünüz. Onu sökerek gaz borumuzu kısalttık. Daha aşağıdandı. İşte alttan itibaren kaloriferimizin gidiş ve dönüş borularını yeniledik. Eski boruların yeri mevcut, görüyorsunuz zaten, videoda da gördünüz. Yoğuşma giderimizi alttan alarak şöyle lavabo giderimize verdik. 1,5 metre ilave bacamız var. Şöyle yaparak alçılarımızı yaptık. İşte sigortamızı yeniledik. Şöyle kombimizin montaj bağlantıları. Burada da şöyle doğalgaz borumuzu yenileyerek acil kesme vanası koyduk. Alttan hortumumuzu takarak, eskisi üstteydi. Şöyle bağlantılarını yaptık. Bu tarz işlerinizde Ankara'da kombi işi olduğunda, tesisat işi, proje işlerinde kesinlikle bizden de teklif ve fiyat almadan karar vermeyin. Telefon numaram videoların altında vardır. Instagram'dan, Telegram'dan video resim göndererek teklif ve fiyat alabilirsiniz. Ankara'da dediğim gibi kombi işi bizim işimiz. Abicim hayırlı olsun.
Sağ ol, teşekkür ederim.
İyi günler de kullanın.
Sağ olasın. Allah razı olsun.
Memnun kaldın mı? Abi buranın son taktığımız 4 tane Startec kombimiz tavsiye üzerine hep.
Çok güzel, çok güzel. İşçilerimize
2 gün önce de bir üst kat, o Z şeklindeki bacanın bir üst kat oluyor burası. Hatta şuradan bacası görünüyor, göstereyim. Şu balkonda arkadaşlar bir üstteydi değil mi buranın? Evet, bir üstünde o Startec Z şeklindeki açılır cam yaptığımız yer. Dediğim gibi Ankara'da kombi işi bizim işimiz. Telefon numaram videolarımın altında vardır. Çekinmeden arayabilirsiniz. Şöyle kombimiz. Ankara'da kombi işi bizim işimiz. Herkese iyi günler diliyorum. Sağlıcakla kalın. Lütfen YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın.
Allah razı olsun.
Abicim tekrardan hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Gerçekten güzel bir seçim. Baymak kombi güzel. İçi tamamen pirinç, sorunsuz. Ankara Mamak'tan bol bol selamlar arkadaşlar tüm dünyaya.